Merhaba, ben Nefralius. Şu anda yanımda Jenny ile birlikte yeni yaptığımız HmF yani Help Me Friend sistemini tanıtacağız. Şu anda Trisic bölgesinde Hidden Valley'in yanındayız. Buraya geçiş için şu üst taraftaki bölgeye teleporterlar koyduk. Yani bu alana girmek için buradan geliyorsunuz. HmF sisteminin girişi sadece buradan olacak. Sisteme girdik, dönüşte ölürüz diye düşünmeyin. Videonun yaklaşık olarak 8 dakika sonrasında zaten dönüşte neler olacağını göreceksiniz. Bu arkadaşla sadece teyimli karakterler iyi iletişime geçebiliyor. Kendisinin ismi Zynaxes. Sürekli buralarda takılıyor. Benim gibi geziyor. Sıfatı benim gibi. Teyimci bir karakter buna iki kere tıkladığında şu diyalog karşısına çıkıyor. Burada diyor ki merhaba yönetici, HmF sistemine girmek istiyorsan bana bir adet unicorn ruhu getirmelisin. Çok sevdiğim unicornum öldü ve bana ruh lazım. Yine bununla beraber güvendiğin iki Pure Warrior ve iki Pure Mage arkadaşını da yanında getirmelisin diyor. Arkadaşların yanındaysa bunları bana tanıt diyor. Bu adamın unicorn ölmüş, yazık. Siz de kestiğiniz Collector of Soul'dan veyahut da çeşitli sistemlerden unicorn ruhu elde ettiyseniz bu arkadaşa getirdiğiniz takdirde sizi özel bir instance yani görev sistemine sokacaktır. Şu anda Jenny mikrofonun diğer ucunda acaba bu ne diyor diye düşünüyordur. <laughs> Neyse, sisteme geri dönelim. <laughs> Şu anda multi-client ile girişi engellediğim için ben manuel olarak kendime yandaşlarımı, arkadaşlarıma ekledim. Şu anda sadece bir adet Mage'e ihtiyacım var. Bir adet Mage'e tıkladığımda mesela multi-client ile giriş yapamıyorum. Yine arkadaşınızın multi-client'ini de yanınızda alamıyorsunuz. Bunun için 4 farklı bilgisayardan bağlanmış olan arkadaş lazım. Yani bir evde 2 bilgisayarınız varsa bu sisteme multi girebilirsiniz. Ancak bir bilgisayardan kesinlikle 2 client birden giremez. Biz şimdi en son yardımcımız olan Nela'yı seçelim. Nela da başka birinin multi client'i olduğu için alamıyoruz. Bunu da manuel olarak kaydedeceğim. Video aşamasında böyle sıkıntılar oluyor. Çünkü sistemi tamamen bitirdikten sonra video çekme aşamasına geliyorum. Ama bu durum için sizden özür dilerim ancak güvenlik güvenliktir bizim için. Ben hemen Nela'yı kendime kaydedeyim. Evet, Nela'yı ikinci mage olarak kendime kaydettim ve gördüğünüz gibi arkadaşlarımı tanıttım. Unicorn ruhunu al ve bizi içeri götür diyor. Çantamızdaki unicorn ruhunu aldığında bizi yerlerimize yollayacak. Şimdi içeri girdiğimizde karakterler ölmesin diye biz bunları bir ölümsüz yapalım. Gittiğimizde sürprizle karşılaşmayalım. Evet, arkadaşlarımı beni içeri al dedik. Ben sisteme giren kişi olarak şu anda sistemin ortasındayım. Burada sistemin kalan süresini gösteren saat var. Şu an için sistemin süresi 15 dakika. Burada duvarlar var. Yine bu duvarların arkasında 2 adet Warrior savaşçı var. Gördüğünüz gibi Neftest yani seçtiğim birinci Warrior aşağı tarafta savaşıyor. Seçtiğim ikinci Warrior yukarı tarafta savaşıyor.
Seçtiğim birinci mage bu tarafta NPC'si ile savaşıyor. Yine seçtiğim ikinci mage bu tarafta kendi NPC'si ile kapışıyor. Nela. Bu arkadaş bu boss'u öldürdüğü zaman şöyle yapalım. Şimdi göremeyeceksiniz çünkü. Buradaki mage arkadaş bununla savaşıp bu boss'u öldürdüğü zaman kendisinin lootlayacağı bu kasa çıkıyor. Mage'ler için genelde Demon Kalbi, düşük bir ihtimal de olsa direkt High Mage Robe işte çıkıyor. Magical Parchment, bu tarz mage'lerin işine yarayacak itemler çıkıyor. Yine Warrior boss'ları öldüğünde Warrior'ın işine yarayacak itemler çıkıyor. İşte bunlar Skull Armor parçası. Mesela 20'de 1 çıkacak olan item şansımıza çıktı. Skull Scroll her seferinde çıkacaktır. Yine çeşitli Vanquishing silahlar, vazgeçilmez chest potionlarımız. Bunlar sistemde size yani friends, yardım eden arkadaşlarınızın ufak kazançlarıdır. Sistemin asıl kazancı en son yani 4 boss kesildikten sonra ortada belirecek olan Unturek isimli boss öldüğündedir. Bu boss altında hangi binek varsa sistemin sonunda yani bu boss öldüğünde o binek kalacaktır. Şu anda Forest çıktı. Biz videoda Forest kabul etmeyelim. Bunu silelim ve kendimize yeni bir boss çıkartalım. Şöyle güzel bir binek olsun ki videoda insanların izlediğine değsin. Evet, Silver Steed çıktı. Mesela Come on my horse dedi. Atını çağırdı ve sizinle savaşmaya başladı. 4 arkadaşınız. Burada bu boss'la savaşacaksınız. Bu boss öldüğü zaman binek teyimsiz olarak alanda kalacak. Ve alana giriş yapan teyimci yani hayvan terbiyecisi bu çıkan bineği ehlileştirecek. Sistemin asıl kazancı budur. Yine bineği ehlileştirmek için 60 saniye süreniz var. Alana girdiğinizde toplamda 5 adet hakkınız var. Yani arkadaşlarınız veyahut da siz en fazla 5 kere ölebilirsiniz. 5. haktan sonra eleneceksiniz. Logout altında herhangi bir sorgu yok. Yani oyundan düştüğü zaman eğer bağlanmazsa burada gördüğünüz sayaç sıfırlanana kadar arkadaşınızın bağlanması beklenir. Aksi takdirde yine görev iptal edilmiş sayılır. Şu anda boss'u kestik, itemleri lootladık. Dönüşte acaba bomba mı dizdiler, depremlediler mi, duvar mı çektiler, bizi yakacaklar mı diye düşünmenize gerek yok. Sistem sizi alandan çıkarttığında 10 saniye boyunca invis ve invul yani hem görünmez hem de ölümsüz halde olacaksınız. Bu 10 saniye içinde kaçıp kaçmamak size kalmış. Etrafınızda tuzak varsa bunlardan sıyrılmak veyahut da kalıp savaşmak yine size kalmış. Biz yine size ufak bir avantaj sağlamak için böyle bir eklenti yaptık. Son 6 saniyemiz, sistemden çıkalım.
Yine videonun başında da söyledim. Unicorn ruhu Collector of Soul'dan çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi bütün arkadaşlarım şu anda invis durumda. Sağa sola kaçışabilirsiniz. Burası zaten field atılamayan bölgedir veyahut da evde kurulamaz. Burada ölme şansınız yok yani. Evet, sistem koruması sona erdi ve herkes invul'luktan, invizlikten çıktı. Kazancımız nedir? İki tane Warrior'dan toplarsak ortalama olarak 2 adet Vanquishing silah en az. 2 match ile hesaplarsak yine en kötü ihtimalle 1 adet Demon kalbi çıkabilir. Leader map çıkabilir. Yine aynı sistemden tekrar Unicorn ruhu çıkabilir. Ancak bunun çıkma şansı %1'dir. Yani çok zordur. Sistemin kullanışı bu şekilde. Gayet basit görünen bu sistemi kodlamak benim tam bir günümü aldı. Ve sistem 01.03.2015 tarihinde kodlandı. Akşam saat 11'de kodlaması bitti. Sistemi yeni kullanacak olanlar eğer bir hatayla karşılaşırsa hemen celallenmektense bunu bildirirseler daha iyi olur. Çünkü biraz kapsamlı ve aşırı fazla korumalı bir sistem yazdım. İlla ki gözümden kaçan bir şey olmuştur. Çünkü sürekli Skype'tan sorulara cevap veriyoruz. Page'lere bakıyorum. Yine yazanlar oluyor. Bunlara cevap verdim derken aklımdakini unutabiliyorum. Herkese kolay gelsin. Umarım bol keyif alacağınız bir sistem olur. Tekrardan iyi oyunlar.